Yanlış bildiğin yolda herkesle yürüyeceğine, doğru bildiğin yolda tek başına yürü. Ama gerçekten doğruysa yürü. Doğru bildiğine inandığın yolun yanlış olduğunu öğrenirsen yanlışta ısrar etme. Gururun için bilerek yanlışta ısrar etmek ahmaklıktır. Yanlıştan doğruya dönüş yapmak erdemliktir. Erdemli insan olmak dileğiyle.
Bilgiyi, başka kimseler üzerinde üstünlük sağlamak, kar elde etmek, nam ve şöhret gibi şeyler için değil, yaşamda ondan yararlanmak, kullanmak, öğrendiğini öğretmek, topluma fayda sağlamak için arayın. Unutmayın, sadece paranın, malın, mülkün değil, bilginin de zekatı vardır. İnsan öğrendiğini öğrettikçe kemale erişir ve manevi açıdan zenginleşir, kemale erişen insan olmak dileğiyle. Peşinden gidecek istek, irade, azim, gayret ve cesaretin varsa hayalin gerçek olur, gerisi masal olur, hayallerinizin gerçek olması dileğiyle. Çocuklarınızın kimle gezdiğine, kimle arkadaşlık ettiklerine dikkat edin, onları özgür bırakabilirsiniz ama sahipsiz bırakmayın, çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür, sonrasında çöplüklerden çocuklarınızı kurtarmak zorunda kalmayasınız. Bembeyaz yağan bir karın, geçmişin tüm hatalarını örttüğü gibi, Ramazan ayında yaptığın ibadetlerin, verdiğin sadakaların, yaptığın hayır ve hasenatın, senin tüm hatalarını örterek, hayırlı yeni bir gelecek, sağlıklı bir yaşam, umut dolu yeni bir başlangıca vesile olması dileğiyle. Sevgi, Allah tarafından insana verilen büyük bir nimettir. Kiminin elinde heba, kiminin elinde vefa olur. Sevginin, muhabbetin, hoşgörünün vefa olması dileğiyle. Yarın öleceğimizi bilsek, tüm kırgınlıkları unuturuz ama biz sonsuza kadar yaşayacakmış gibi kırıcı ve gururluyuz.